Merhaba, e, bugün size yeni okuduğum bir romandan bahsedeceğim. Gerbrand Bakker'in Berberin Oğlu, e, Metis Yayınlarından yayınlanıyor Bakker'in romanları. Bu Türkçedeki üçüncü romanı. Ben Gerbrand Bakker'i çok seviyorum. Dolaştığı yerleri, dert ettiği konuları da seviyorum. E, burada e, birinci bölümde aslında biz ana karakterimiz Simon'u tanıyoruz. Simon bir berberin hem torunu hem de yine berberin oğlu. Yani babası da hiç tanımadığı babası da berbermiş, dedesi de berbermiş. Ee, çok otuzlu yaşlarına yakın, tam yaşını bilmiyoruz ama biraz geç olgunlaşmış, biraz rahat. Ee, kendini hala bulmaya ve tanımaya çalışıyor. Hayatla ilgili soruları var sürekli. Ee, çünkü çok konforlu bir hayat yaşıyor. Yani hazır dükkanı var, dükkanın üstünde evi var, hiç borcu yok. Günde sadece iki üç tane randevulu müşteriyle mu- muhteşem bir hayat sürüyor yani neredeyse. Bunları okurken biraz kıskandım açıkçası <laughs> söyleyebilirim. Yani Türkiye'de yaşayan biri olarak. Ee, ne oluyor işte hayatında şöyle bir e, değişiklik oluyor. Birincisi annesi yüzme derslerine, engelliler engellilere yardım ettiği yüzme derslerinde oğlundan yardım istiyor. E, bu romanın dolaştığı bir hat. İkinci hatta da Simon hiç tanımadığı ve bin dokuz yüz yetmiş yedi e, Tenerife faciasının, uçak faciasında, kazasında ölen babasını merak etmeye başlıyor. Çünkü o güne kadar kimse babasını anlatmamış doğru düzgün. Annesi çok ilgisiz çünkü kocası da ona, ona ilgisizmiş. Zaten dört aylık hamileyken e, ölüyor kocası ve niye gittiğini falan da bilmiyorlar. Yani bir pazar günü çıkmış gitmiş ve sonra uçak kazasında öldüğünü öğreniyorlar. Simon bir şekilde babasını araştırmaya başlıyor. Ölüp ölmediğinden de emin değil çünkü anıtta adı yazmıyor vesaire. Bir şeylerden şüpheleniyor. Ve Tenerife uçak kazasını internetten birçok şeyde işte YouTube'dan, şuradan buradan araştırmaya başlıyor. İlk bölüm işte dediğim gibi bu iki hat üzerinden ilerliyor. Ee, bir yandan da Simon'un etik e, çatışmaları var. Çünkü engelli gençlerden biri Igor çok yakışıklı. E, Simon gay ve ailesi de bunu biliyor ve Simon e, istemeden çok hoşlanıyor Igor'dan ve Igor onun fantezilerinin ve hayallerinin başrolü, başrolü haline geliyor. Burada tabii ki bir etik mesele var yani. Çünkü engelli Igor. Zeka yaşı çok düşük. Ee, Igor da havuzda tabii Simon'a dokunuyor, ediyor ee, bilinçsizce. Ve Simon bundan tahrik oluyor ve bu çok kendisiyle çatıştığı bir yer oluyor ama e, Igor'un hayalini kurmaktan vazgeçmiyor. Gerbrand Bakker roman boyunca o gerilimi, yani romanın sonuna kadar o etik gerilimi çok güzel işlemiş aslında. E, Simon yanlışa düşecek mi? E, yoksa Doğruyu bulacak mı aslında? Bunu biraz da merak ediyoruz. Ben bayağı böyle kaygılandım açıkçası okurken. Ee, bir yandan da işte babasını araştırmaya devam ediyor. İkinci bölüm Simon'un babasını anlatıyor. Ne olmuş o gün? Pazar günü niye çekmiş gitmiş? Niye Kanarya Adası'nda uçan bir uçakta ve başına ne gelmiş? Yani bu spoiler değil tabii. İkinci bölümde hemen öğreniyoruz ama Simon'un hissettikleri doğruymuş. Gerçekten Cornelis ölmemiş. Tesadüfler eseri. E, kaza bu arada ikinci bölümde çok güzel anlatılıyor. Yani bir belgesel izler gibi neredeyse heyecanla okudum. E, tesadüf eseri yaşıyor ve karısının hamile olduğunu bildiği halde kendisine bambaşka bir hayat kuruyor. Bu ikisinin, yani babanın ve oğlun hayatları kesişecek mi? İşte orasını evet okurlar bilir diyelim. Üçüncü bölümden itibaren zaten paralel ilerliyor. Yani Simon'un hayatı da ilerliyor, başına gelenler, işte babasının hayatı da ilerliyor. Ee, bu romanda en çok hoşuma giden şey işte dediğim gibi hem Gerbrand Bakker'in bizi o etik meselelerin etrafında dolaştırması hem de Simon'un kendisini bulma çabaları bir yandan. Ee, oynadığı oyunlar da çok hoşuma gitti çünkü Simon'un bir müşterisi var, yazar. Ee, bu yazar berberlerle ilgili bir roman yazacağım deyip arada gelip Simon'un hatta dedesini falan da gözlemliyor, notlar alıyor. Ee, sadece bir yerde mesela Gerbrand Bakker'in biz e, küçük bir oyun oynadığını görüyoruz. Yani roman içinde roman yazıyor. Bunu sadece Oscar'ın C'li değil K harfiyle yazmasından biz orada Gerbrand Bakker'in üst kurmacasına dahil oluyoruz. Ay kampta, yan kampta çocuk ağlıyor bu arada. Bayağı ses geliyor galiba. Ee, bu, bunu da yani bu oynadığı oyunu da çok sevdim. Bir yandan da şöyle bir şey oldu. Ee, Simon Oscar'ı tanıdığında, Oscar da bir gay barın sahibi ve sadece hani barmen gibi görülen birisi aslında. Ama kendisiyle ilgili çok güzel bir hikaye anlatıyor bir bölümde ve Simon oturup onu düşünüyor. Yani bugüne kadar hiç ilgilenmediği Oscar'ın o hikayesiyle gözünün önünde nasıl bir insan haline geldiğini düşünüyor ve buna şaşırıyor. Bu aslında bizim hayatımızın hikayesi. Yani bunun bu, bu detayın verilmesi benim çok hoşuma gitti. Çünkü hikayeler olmadan biz evet e, kimseyi tanıyamıyoruz. Hikayesi olan insanları daha çok seviyoruz. O nedenle bu hoş bir ayrıntıydı bence. E, sonunda da Gerbrand Bakker hiç gitmediği bir ülkede bilmediği bir kazayı bu kadar iyi araştırabildiği ve böyle bir roman yazabildiği için internete teşekkür etmiş. Çok tatlı bir son sözü var ama asıl tatlı olan Metis Yayınları'nın teşekkürü diyebilirim. Bundan tweet de atmıştım bununla ilgili. Bayağı böyle bir gülümseme yayıldı e, yüzüme. E, bu böyle yayıncılık, yazarlık, işte böyle şeyleri çok seviyorum. Bunların arasında böyle tatlı bir ilişki de olursa Networkler dışında, işte böyle garip şeyler dışında bu, bu içtenlik çok hoşuna gidiyor insanın. E, son olarak kapağını çok beğeniyorum ben Metis Yayınları'nın Edebiyat dizisinin. Emine Bora yapıyor bu kapakları. Onunla ilgili küçücük bir anıyla kaydı bitireceğim. E, on sekiz yaşında Taksim Meydanı'nın meydanında büyük bir kitap evinde çalışmaya başlamıştım. E, Emine Bora da orada çalışıyordu. E, Güzel Sanatlar'da okuyordu o zaman. Ben daha üniversiteyi yeni kazanmıştım herhalde. Ee, çok uzun süre çalışmadım. O da orada çok uzun süre çalışmadı. İyi bir yer değildi. Yayın evi de vardı. Benim, e, biz böyle her şeyi atlayan gençlerdik. Benim ilk düzeltisini yaptığım kitap Dünyanın En Güzel Kedi Hikayeleri diye bir seçkiydi o yayın evinden. Eminim ki çok kötü bir düzeltidir. on sekiz yaşında her yere noktalı virgül ve virgül koymuşumdur. Ee, Emine Bora'nın da ilk kapağıydı. Sulu boyayla çok güzel bir kapak yapmıştı. Böyle onun kapak tasarımlarını görünce Metis'te bu e, hayatın bizi bir araya getirdiği tesadüfleri tekrar hatırlıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Bunu izliyorsa selamlar. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.